Bayram, iyi seyirler. Ha, bugün bir parti verelim bence. Evet. Çünkü bugün bayram. Evet. Hadi elbiselerimize gidelim. Evet. Açalım dolabı. O kadar az elbisemiz varmış ki. Bu küçük gelenini hayır dolaba koyalım. Bunları alalım. Bunu da annemize veririz. Ne yapalım? Ay bir de şeyin nerede? Um, Mırnav'ın. O giymişti. Ops. Hadi. Annemize verelim. Ben bunu vereyim. Mırnav giymemişti. Hı. İşte. Anne bak elbisen. Ay teşekkür ederim kızım. Hemen giyineyim. Verdim hadi Pamuk'un elbisesini giyin. Ay Pamuk. Mırnav ve Pamuk işte. Bence adı Mırnav olsun çünkü tüm kedilerin adı Pamuk oluyor. Bu arada arkadaşlar bizim sitede bir tane Pamuk diye bir kedi var. İşte ondan dilim alışmış. Neyse. Hadi Mırnav'ın elbisesini giydirelim. Miau. Hemen getiriyorum. Geldim. Ops. Affedersiniz Mırnav ve mavi sarış. Hadi. Düşmesene Mırnav. Mor şunu bir tutsana ben giydireyim. Yok yok ikimiz giydirelim. Oldu. O kadar şey değil zaten.
Resimlere bakıyorum. Senin de varmış fotoğrafın. Diyorum nasıl insanlar değişti değil mi?
Arkadaşlar bu arada arkadan sesler çok geliyor. Özür dilerim.
Ha, evet çocuklar nasılmış nasıl olmuş.
Üf, hadi. Hadi elbiselerimizi giyinelim. Ama ikimiz de bizim elbisemiz. Çocuklar siz karar, kararlaştırın. Ben de şuradan taç seçeyim.
Evet, hazırım. Hadi bakalım size. Sen inci gibi olanı mı seçtin Moruş? Evet. Sarış maviş. Sen de güllün, güllüyü mü seçtin? Evet. Tamam, hemen giydiriyorum. İlk Moruş'tan başlayalım.
Sema kim aradı yavrucuğum?
Anne. Arkadaşlar babamın sesi gelmiş olabilir. Çünkü annem aramıştı. Videomu bıraktım sonra. Sonra sildim. Babam da sordu kim aramıştı. Ben de anne dedim. Annem dedim. Aradım onu. Sonra yani o beni aradı. Sonra yine ben de kabul ettim. Videomu bıraktım. Birazcık da sarış mavişi giydir anne. İlk önce. Hep bana giydiriyorsun. Ama sen bana yakındın. Ne yapabilirim? Neyse. Hemen giydireyim. Evet, sen de hazırsın. Tatlım. Hadi biz de elimizi yüzümüzü ve tuvaletimizi yapmaya gidelim. Bir de banyo. Evet. Çocukları da sonra götürürsün. Evet. Elimi yüzümü yıkayayım. Tuvaletimi yapayım. Sifonu çekeyim. Elimi yıkayayım. Ve şu kayığı çekeyim. Sonra da banyo yapayım. Kullanayım. Yüzümü yıkayayım, elimi yıkayayım. Ama elimi yıkamayacağım. Tuvaletimi yapayım, sifonu çekeyim. Elimi yıkayayım. Evet, çocukları çağırabilirsin. Ben sonra gidip bir şey izleyeceğim. Çocuklar gelin. Anneniz çağırıyor. Geldik. Hadi gel Moruş'cum. Ya. Evet ya. Ya ama yok.
Hani yok. Gelebilirsin. Ve banyo bittikten sonra kullanabilirsiniz. Ah, nerede kaldılar bunlar? Geldim. Yuhu. Şimdi buradan süslenelim. Aa, kıyafetim. Geliyorum, hemen giydireyim. Evet. Evet. Herkes sen değil mi? Ah, ben de şunu kapatayım. Evet. Çocuklar, siz dışarıda oynamaya çıkabilirsiniz. Hadi çıkalım. Tamam. Oyuncak da götürelim. Ay. Bay bay anne baba. Bay bay anne baba. Ah. Biz de sizi bekliyorduk kankiler. Hmm. Evet. Biz sizi bekliyorduk.
Ama iki tane niye miniş var burada? Onlarla biz oynayacaktık. Neyse, onlarla oynamayız. Evet. Sırayla oynar herkes. Olur. Bana da uyar. Hadi gelin saklambaç oynayalım. Ebe değilim, ebe değilim, ebe değilim. Of ya, ben ebeyim. Evet. Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Gitti gitti. He he, sobe. Aa, ben ebeyim. Hı. Koş koş. Sobe. Aa. Sobe. Of ya. Başka kim kaldı? Hiç kimse. Hmm. Neyse. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, istek video göndermeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bayın. Hoşça kalın.